Merhaba arkadaşlar. Habeşleri ve mavi yumurtacıları çıkarttık. Yine güneşlendiriyoruz. Bu mavi yumurtacılar, e, Amerikanolar, e, kendi çıkarttığım civcivler demiştim. Yumurta olarak almıştım bunları. El yapımı kuluçka makinesinde kendim çıkarttım. Yumurtaları alırken orijinal e, olup olmadıklarını sorguladım. Orijinal dediler ama e, zannedersem orijinal değiller. Kırma gibi duruyorlar. Çünkü Amerikanoların mavi yeşil yumurtacıların sakallarının olması gerekiyor. Bende bir tane orijinal horoz var. Bunlarda herhangi bir sakal falan çıkmadı şu ana kadar. Normalde sakallarının da uzaması gerekiyordu. Ama yine de renkli yumurta yapıyorlar. Kırma da olsalar renkli yumurta yapıyorlar. Umudumuz Habeşler'de artık. Onlar orijinal. Bunları kümese götürdüğümde ayrı ayrı yerlere koymayı düşünüyorum. O zaman da videolarını çekeceğim. İnşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.